Hepinize merhaba. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Konuya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Otizm tedavisinde sık yapılan hatalar. Özellikle istenmeden yapılan, bilmeden yapılan hataların da ciddi sonuçları olduğunu vurgulamak isterim. Bunları şu şekilde sıralıyoruz. bir. Zamanında tedaviye başvurmamak. Otizmde zamanla yarış-, yarışıyoruz ve erken tedaviye başlamak hayati öneme sahip. Günlerin, haftaların, ayların bile çok önemli olduğu bu dönemde anne babalar belirtileri fark eder etmez mutlaka yerinde ve zamanında değerlendirme yaptırmalı. Çünkü dokuz aylık, yedi aylık hatta altı aylık bebeklerde bile bazen belirtiler gözükmekte. Bu onların çok fazla endişeli olması ve bebeğin her hareketini yanlış yorumlamalarını gerektirmez. Gelişim analiz nokta com web sitesinden isterlerse bu konuda destek alıp bazı testleri ücretsiz bir şekilde yaptırabilirler. beş ile kırk sekiz aylar arasında bebeklere yapılacak bu testlerde bazı fikirler edinebilirler. Artık otizmi tanımak çok kolay ve bazı belirtileri erken yaşlardan itibaren fark etmek ve bunları zamanında ve hızlı bir şekilde tedaviye başlatmak çok çok kritik. Zamanla yarıştığımız, günlerin, haftaların ve ayların çok önemli olduğu sıfır üç yaş, sıfır beş yaş hayati öneme sahip. Birinci ve en büyük yapılan hata zamanında tedaviye başlamamak. İkinci yapılan büyük hata yetkisiz ve etkisiz kişilerin elinde zaman kaybetmek. Şunu unutmayın, otizmde ihtisas ve nöro gelişim bilmek çok çok önemlidir. Ve bu alanda çalışan, otizm tedavisinde neler yaptığını bilen uzmanlarla çalışmanız gerekir. Aksi takdirde aylar yıllar geçer ve çocuğunuzda çok fazla bir gelişme olmaz. Tabii ki otizmde iyileşmeyen grup da var. Ama zamanında yapılan etkili bir tedaviyle otizmde nöro gelişimin desteklendiği ve buna bağlı olarak da yüz güldürücü sonuçlar alındığı bilinen bir gerçek. Anne babalar mutlaka etkili, yetkili ve bu alanda uzman kişilerle çalışsınlar. Uzman bir hekimin yönlendirmesiyle bu alanda tedaviye devam etsinler. Doktora gittik, sonuç alamadık. Bu bir çözüm değil, mutlaka araştırsınlar. Diğer önemli bir konu, alanı bu alanda tedaviye etkili ve yetkili olmayan, tırnak içinde farklı şekillerde eğitimci, öğretmen, kendi alanında çalışan çok kaliteli insanlar var. Ama bazıları var ki ailelere tıbbi tedavi öneriyor. Bu son derece yanlış, son derece sınırsız bir konu. Ve aileler de, e, bir umut diyerek bu kişilerin önerilerine, yönlendirmelerine, e, dikkat edebiliyorlar ve bu kişiler aileleri yönlendirebiliyor. Mutlaka yetkili ve etkili bir uzmandan destek alın. Kesinlikle alanı olmayan, vitamin bile önermesi yasak olan kişilerden bu konuda tıbbi destek kesinlikle almayın.
Diğer önemli bir konu, ailelerin günlük hayatta yaptıkları tedavi sürecine engel olan konular. Bazı otizm belirtilerini artıran, ekran kullanımından bazı yiyeceklerdeki sorunlara kadar bir dizi problemine dikkat etmeleri gerekiyor. Anne babalar eğer bu konuda dikkat etmezlerse tedavide de aynen dibi delik bir kap gibi verilen eğitim, yönlendirilen sistemler boşa gitme riskiyle karşı karşıya. Bu temel konulara dikkat ettikleri müddetçe, gerekli tıbbi desteği aldıkları müddetçe otizmde olumlu sonuçları almak da mümkün. O yüzden her anne babanın bu konularda dikkatli olması gerekir. Hepiniz sağlıcakla kalın, mutlu ve başarılı günler diliyorum.